Evet değerli konuklar, bugün burada Serik İlçe Başkanlığımızın açılışını yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Serik'e çok kısa sürede atadığımız değerli il başkanımız Veli Çalık ve yönetimi kısa sürede burada bir toparlanma sağladılar. Hemen gayet güzel, biraz önce de gezdik, açmadan önce gezdik. Gayet güzel bir ilçe başkanlığı hazırlamışlar. Bina olarak gayet iyi. Serik'e layık bir yer olduğunu düşünüyorum. Ben Serik ilçe binamızın Serik'e, Antalya'ya, memleketimize, partimize ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok mutluyuz tabii ki. İlçe binamızı açmak bize ayrı bir onur verdi. Bizi ziyaret eden oda başkanlarımız, milletvekili adaylarımız, muhtarlarımız, basın mensupları, tüm arkadaşlara ve Memleket Partisi sevdalarına çok teşekkür ederim. Genel Başkan Yardımcımıza da ayrıca teşekkür ediyorum bizi ziyaret ettiği için ve onurlandırdığı için. 8 Mayıs'ta Genel Başkanımız Antalya'ya gelecek. Oldukça kalabalık bir grup halinde Serik'ten oraya hareket edeceğiz. Tüm memleket sevdalısı arkadaşlarıma buradan da duyurayım bu arada. Hep birlikte konvoyumuzu yapar. Genel Başkanımızı en iyi şekilde ağırlarız inşallah. Güzel bir miting olur diye düşünüyorum.
Serik'te bugün ilçe binamızın açılışını yapıyoruz. Buraya yeni bir ilçe başkanı ve yönetimimiz atandı. Çok değerli insanlar. Kısa sürede de burada varlıklarını hissettirdiler. İlçe binamız işte burada gayet güzel. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tüm Serik'e ve Antalya'ya, partimize, ülkemize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Şöyle söyleyeyim, ben aynı zamanda Memleket Partisi Antalya 3. sıra milletvekili adayım. Şu anda o yüzden görevimizden istifa etmiş vaziyetteyiz. Öncelikle ilçe binamız memleketimize, serimize, Antalya'mıza hayırlı olsun. Oldukça güzel bir yerde ve şöyle söyleyeyim, insanlarımızın sıcaklığı, zaten Antalya insanı, Serik insanı sıcaklığı vazgeçilmez. Ben de İbradı'lıyım. Serik'te çok akrabamız da var. Çok güzel şeyler olacak. İlçe yönetimimiz, ilçedeki şu an gönüllülerimiz çok güzel, çok değerli insanlar. İnşallah memleketimizi çok güzel yerlere getireceğimize inanıyoruz partimizi.
Memleket Partisi her geçen gün büyümeye devam ediyor. Genişliyoruz. Gönüllülerimizle, daha doğrusu gönüllüler ordumuzla çok daha geniş bir kitlelere ulaşıyoruz. Bugün de serimizin açılışındayız. Serik İlçe Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Bu güzel duyguları bizlere yaşattıkları için kendilerine teşekkür ederim. Serik'e, Serik halkına hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Memleket Partisi Serik İlçe Partisi'nin açılışına davet edildi arkadaşlar olaraktan. Biz de açılışına katılalım dedik. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Allah yolunda muvaffak eylesin inşallah. Hak eden kazansın. Düzgün duran, düzgün yönetim yapmak isteyen her insana hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sayın Veli Çalık ve yönetimi davet ettiler. Davete icabet etmek gerekiyordu. Katıldık. Hayırlı uğurlu olsun memleketimize. Tanıyorum, ziraat mühendisi. Kendisi düzgün bir esnaf. Serik'te tanınan, kişilikli, karakterli, beyefendi bir insandır. İlçe başkanlığını en iyi şekilde yapacağından eminim.
Geldikleri zamanki gibi indi. Turizmler çok iyi para basıyordu bu ülke. Geldikleri zaman.